Hamburg'daki sevgili insanlar, korona çevreleme yönetmeliği önceki kısıtlamaların büyük bir kısmı kaldırılmıştır. Ancak Hamburg'da hala birçok kişiye her gün koronavirüsü bulaşıyor. Bu yüzden dikkatli olmak ve kendinizi ve diğer insanları korumak hala önemlidir. Hastanelerin aşırı yüklenmesi önlemek için Hamburg bu nedenle Nisan ayının sonuna kadar belirli koruyucu önlemlere bağlı kalacak. Bu koruyucu önlemlerden biri de F F P iki maske gerekliliğidir. Bu hala geçerlidir. Örneğin perakendede, otobüs ve tren seyahat ederken, restoran, kafe ve barlarda, seyircilerin önünde spor etkinliklerinde, kapalı salonlardaki etkinliklerde, halk festivallerinde, müzeler ve kütüphaneler gibi kültürel kurumlarda, tiyatrolarda ve sinemalarda, kuaför, pedikür, manikür ve dövme stüdyolarında, hayvanat bahçelerinde kapalı mekanlar olanlarda, dini etkinliklerde ve cenaze törenlerinde, toplantılarda iç mekan, yüzme havuzlarında ve spor salonlarında ancak spor sırasında maske çıkartılabilir. Market, eczane ve benzin istasyonları ziyaretlerinde basit bir tıbbi maske takmak yeterlidir. Okullarda öğrencilerin sınıftaki kalıcı yerlerini aldıklarında maskelerini çıkarmalarına izin verilir. Öğretmenler sınıftaki diğer kişilerle aralarına bir buçuk metre mesafe koymaları durumunda maskeyi çıkartabilirler. İnsanların dans ettiği kulüpleri ve barlar ziyaret etmek için yine de iki G plus kanıtına ihtiyacınız vardır. Bu ya güçlendiğiniz, yani zaten üç aşı olduğunuz veya tam aşı olduğunuz ve ayrıca tanınmış bir test merkezinden mevcut bir negatif test sonucunuzu olduğu anlamına gelir. Bir hastane veya bakım tesisini ziyaret ederken F F P iki maskesi takmak zorunludur. Ayrıca tanınmış bir test merkezinden güncel bir negatif korona testine ihtiyacınız da vardır. Geçerli karantina kuralları yürürlükte kalır. Enfekte kişiler semptomların başlangıcından veya pozitif bir test sonucundan itibaren on gün boyunca kendilerini izole etmek zorundadır. Semptomunuz yedi gün ve kırk sekiz saat sonra yeni bir test negatif çıkarsa izolasyon sonlandırılabilir. Bir hanede enfekte bir kişiyle, yani bir apartman dairesinden veya evde birlikte yaşayan temaslılar, son üç ay içinde takviye edilmemiş veya iyileşmemiş veya ikinci kez, kez aşılanmamışsa kendilerini on gün boyunca izole etmektedir.
İlçelerdeki aşı merkezleri nisan ayın sonuna kadar açık kalacak. Burada yine de kolayca ve randevu almadan aşı olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve sağlıklı kalın.